Merhaba arkadaşlar. Bugün Ateş ve Su dört dört oynuyoruz. Çok garip bir giriş olduğunu biliyorum. Çünkü dördüncü oyunun dördüncü bölümünü oynuyoruz. Ve sonuncu bölüm arkadaşlar.
Evet, artık bu videoda bitireceğiz değil mi? Bitireceğiz değil mi?
Evet. Ve Minecraft videolarına başlayacağız artık.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. <laughs>
Unuttum Minecraft videoları yaptığımızı.
Unutmuşum. Bayağıdır yapmıyoruz ya.
<laughs> Evet doğru.
Evet.
Arkadaşlar çok garip bir giriş olduğunu gerçekten.
Senin kafandaki ne öyle?
Taç.
Evet.
Elsa tacım ve keçi kulak yaptım bugün.
Evet, çok güzel olmuşsun.
Sonuncu bölüm olduğu için değişik oldu.
Hı hı. Evet, çok güzel olmuşsun. Başlayalım mı?
Evet hadi başlayalım.
Hadi otuzuncu bölümde kalmıştık. Hadi bakalım. Hadi tamam.
İlk ben geldim. İlk.
Tamam tamam.
Bu sefer baktın değil mi?
Bak ben de yaptım aynısını.
Bakmadım ki.
Hmm.
Aynı anda yaptı.
Evet.
Allah.
Tam doğru doğru. Oradan geçeceksin işte.
He.
Şaşkın. Şimdi buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Hop, hop, hop.
Abi bak ben efsaneli bir şey yaptım. Havada uçtum resmen.
<laughs>
Dur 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 dur.
Oh! Şurayı da yapmışız.
Ben şu anda ona kaldım arkadaşlar.
Hadi sırada otuz birinci bölüm var.
Oo.
Oo, bu, ben bu bölümü sanki hatırlıyorum. Çok ilginç bir bölümdü.
Ben de ben de sanki hatırlıyorum. Yeşilli sen.
Bunu kapatayım. Sen de aynı şekilde atla. Bütün şeylerini al. Elmaslarını. Tamam.
Ay aç.
Şimdi yeşili açalım. Dur bakayım, ben şimdi bir şey yapayım şuradan. Elmasımı alayım.
Mor aç.
Sen bak yeşilden git. Sen, senin elmasın var zaten orada.
Tamam.
Yeşilden geç. Bak buraya çıkacaksın. Hı. Tamam mı?
Oo, hopladım.
Sarıyı aç şimdi bakalım.
Açtım.
Tamam. Şimdi ben yeşili kapatayım. Sen aşağıya atla, tekrardan yukarıya gel. Tamam. Şimdi pembeyi açalım.
Ben açabilir miyim?
Tamam, gidip aç bakalım pembeyi.
Ben zaten orada doğdum.
Hı hı, tamam. Ben pembeyi aç, pembeden gideyim şimdi. Buradan elmasımı alayım.
Elmaslarını.
Elmaslarımı yani daha doğrusu, evet. Şimdi maviyi açtım. Şimdi sen pembeyi kapat.
Olur.
Gerçi kapatmana da pek gerek yoktu.
Kapatmasam da olur.
Evet. Tamam, atladım.
Açalım bence.
Şimdi bu maviden atlayalım. Pembeyi kapat kapat. Kapalı dursun.
Tamam.
Şimdi bu maviden atlayalım. Dur bakayım. Sıra sıra mı atlayacağız? İkimiz beraber mi? İkimiz de atlayalım. Hadi gel.
Hı. Hadi git bakalım, beyaz açıverdim.
Sen de elmasını al.
Hı hı, alacağım ben elmasımı sonra.
Ben şu tepeden atlamak istiyorum, tamam mı?
Hı hı.
Ne kadar çabuk bitti.
Hı, tamam, şimdi kırmızıdan geçeceğiz. Ve bitecek.
Ben geldim bile.
Hop.
Ben geldim bile abi. Seni bekliyorum.
Ben de geldim.
Ben hemen kapıma fırladım kendimin yerine.
Benim kapım biraz daha uzakta. Ben hemen fırlayamadım.
Evet.
Sırada otuz ikinci bölüm var.
Hop, birbirimize şey açalım.
Evet. Hop.
Hop.
Hop. Hop.
Ben tekte çıktım.
Bravo.
Sen de mi tekte çıktın?
Evet, ben de tekte çıktım.
Ay nereye gidiyorum ya?
Hı. Şimdi portaldan geçeceksin. Hı, tamam. Az daha yanıyordum.
Hile yapıyor. Abi.
Şimdi tekrardan dönüyoruz.
Evet.
Oradaki elmasını da al.
Alıyor.
Hı. Hı. Gel. Buradaki portaldan. Evet, aşağıya. Hı. Şimdi gidiyoruz.
Birbirimizin tarafına.
Artık kendi yerlerimize gidiyoruz.
Allah düştüm.
Hop. Şimdi buradan geçtim.
Hile yapmadık.
Hayır ya, hile değil.
Evet. Ha işte biz yapamadığımız için böyle yaptık.
Evet. Kolay yöntemle yaptık değil mi?
Evet evet.
Sırada otuz üçüncü bölüm var.
Ay.
Ne oldu kız?
Terledim ya.
Terledin mi?
O kadar çok yaptık ki o yere.
Ay.
Terledim o yüzden. İşler açtım canım.
Tamam, ben yeşilin oradan gideyim.
Şu beyaz ne açıyor? Ben onu merak ettim.
Ha, o beyaz portalı açıyor. Bak orada portal var.
Aa tamam.
Gördün mü? Sen o portalı kullanacaksın galiba.
Evet kullanacağım. Elmasımı alayım. Kullanacağım. Abi sen o zaman buraya gel. Olur mu?
Yukarıya mı?
Hı hı. Ben senin için yeşil açtım.
Ben niye geldim buraya kız? Ha, portalı sana açıp kapatayım diye mi?
Gel. Hı hı.
Tamam.
Bana öyle lazım olacak ki.
Tamam.
Şimdilik burada işimiz var.
Al elmasını.
Elmasımı alıyorum.
Dur şimdi kapattım.
Kapat.
Şimdi buradan getirdim. Şimdi yine kapattım.
O bizim için yeşili açık tutacak.
Hı hı. Galiba.
Evet, yeşili açık.
Evet. O bizim için yeşili açık tutsun.
Ben de geçtim.
Hop, ben de geldim. Ben sana moru açacağım.
Evet.
Sen oradan kırmızıyı açacaksın. Ben de sana maviyi açacağım. Ve gideceğiz.
Sen de oradan gel Can.
Ama benim ben elmasımı alamıyorum.
Dur o zaman başka. Abi sen gene moru aç.
Ha, evet, sen kırmızıyı hemen açma yani. Tamam mı?
Hı hı. Kapatacağım. Kaptır kaptır gittik. Elmasına
Ama ben şimdi şey yaparsam aşağıya yukarı çıkabilecek miyim tekrar?
atlayabiliyorsun.
Ha, çıktım, tamam.
Atlayabiliyorsun.
Hadi.
Dedim ya.
Tamam, açayım kırmızıyı. Hop. Ben geldim.
Ben ilk geldim. Abi.
Sen gel beni kurtar.
İlk seni. Bak. Olması gerekenden daha çok
Evet.
daha çok gidiyorum.
Hadi gel buradan portaldan gidelim. Aşağıya atladık.
Atladım. Elmaslarımı alalım.
Dur, yeşili açıvereyim mi sana?
Elmasları alalım.
Ben şuradan alayım elmasımı, bir daha geleyim.
Ben yeşilin üstünde duruyorum. Pıt diye atlayayım.
Sen ha, aşağıya in, değil mi?
Hı, yeşil
Ama aşağıya indiğinde tekrar yukarı çıkabiliyor musun? Çıkamıyorsun galiba.
Çıkabiliyorum.
Çıkabiliyor musun?
Portal var ya.
Ha, ha evet doğru.
Ama birimizin burada kalması gerekiyor.
Tamam, elması al. Sen topla bütün elmaslarını. Hı. Şimdi ben şey yapayım değil mi?
Abi ama sonra ben geri gelemiyorum.
Tamam dur. Bak ben bu bunu koyayım.
Abi dur. Abi dur.
Hı.
Abi portalı kapat. Portalı kapat. Kapat.
Neden?
Ben gelemiyorum. Sana yardıma.
Hı. Tamam hadi gel. Şimdi tekrar açıyorum değil mi? Hı. Aşağıdaki kırmızı yer açıldı.
Evet.
Oraya ben mi gideceğim?
Evet sen gideceksin.
Nereden gideceğim? Ha, yeşilin oradan. Geçebilecek miyim buradan?
Hayır. Abi ilk sen gidecektin.
Portaldan gitsem gidebilir mi?
Aa öyle olmuyor abi.
Kapat portalı. Portalı kapat.
Abi öyle olmuyor.
Portalı kapatır mısın tatlım?
Abi öyle olmuyor. Ben öyle denemiştim, olmamıştı.
Olur olur. Tamam şimdi bir daha açar mısın portalı? Portalı bir daha aç.
Ay gözüm.
Ay gözüm, ne oldu gözüne?
<laughs> Gene kırpmayı unuttum.
<laughs> İnsan göz kırpmayı unutur mu?
Abi o kadar çok odaklanmalıyız da.
Bak. Bak geç geçtim işte, gördün mü?
Anladın mı? Abi ama geri gel. Abi gördün mü? <laughs> Kapı oyunun dışına çıkıyor.
Evet. Sen portalı kapat. Bak şimdi portalı kap...
Evet.
Aa, dur. Dur bakayım. Bekle, kapatma şimdi. Bunu kapatacağım ben. Heh. Şimdi buradan geçeceğim. Şimdi portalı kapat.
Abi onu aç.
Kapatır mısın tatlım portalı? Şimdi yeşile bas.
Açtım.
Aa, yeşile ben basacağım galiba. Ben yeşile basılı tutacağım. Sen şey yapacaksın.
Ne?
Sen aşağıya gelip kendi kapını açacaksın.
Öyle olmuyor işte.
Ee, şey yapar mısın bana? Portalı açar mısın tekrar?
Evet. Ama beyaz tarafına geç.
Sen, hayır hayır buradan. Sen açıver portalı bana.
Beyaz tarafından da gelebilirdim, kolay taraf.
Aa, doğru tamam. Be, kapat şimdi portalı.
Abi.
Ben bir an maviye gideceğim gibi aklıma geldi. Meğerse sadece yeşile basacaktım. Hı. Şimdi seni aşağıya yollamamız gerekiyor. Yok yok.
Yollayacağım.
Şeyden. Bu taraftan gel portalın oraya. Gir bakalım. Şimdi kap şimdi kapatıyorum.
Abi.
Siyah tarafa geç. Şimdi açıyorum tekrardan geç. Aşağıya git. Hı. Şimdi ben sana orayı açıyorum. Hadi bakalım. Kapını aç sen de.
Gel canım abi. Ben burayı yapamamıştım. Abi gel.
Nasıl geleceğim?
Kapatacağım portalı, geçebiliyor.
Ha doğru.
Gel. Şaşkın.
Aklım şaşırdı ya.
Şaşkın.
Çak bakalım.
Şaşkın şaşkın. Ben bağlaç yapayım şöyle.
<laughs>
Ayaklarım üşüdü.
Ayaklarım mı üşüdü?
Evet.
Sırada otuz beşinci bölüm var.